Tüm Türkiye'de bir vaka artışı söz konusu. Hı hı. Ee, Birçok fakülte, birçok üniversite hastanesi, birçok sağlık kuruluşu bunun için basın açıklamaları yapıyor. Bizim de baktığımız zaman acil servislerimize ve polikliniklerimize başvuru neredeyse iki katı kadar arttı aslında. Yani yüzde yüz bir artış söz konusu. Bu sadece Türkiye'de mi böyle oldu? Sadece Türkiye'de böyle olmadı. Şu an Türkiye'nin verilerine henüz çocuk verilerine ulaşamadık ama bu aldığımız e, vaka artışları birçok fakülteden, üniversiteden ve diğer şehirlerden yaptığımız görüşmeler sonucunda aldığımız bir durum aslında. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin verileri daha güncel. Onlara baktığımız zaman son dönemdeki bu salgında altı yaşlı, altı ayla bir yaş arasında her iki yüz elli çocuktan birinde R S V olduğu tespit edilmiş. Yani R S V nedeniyle hastaneye başvuru tespit edilmiş. Dolayısıyla şu anki salgının sebebi evet respiratuar sinsityal virüs dediğimiz R S V artı e, grip virüsü dediğimiz, hani daha çok gündemde olan influenza virüsü e, ve tabii ki omikron varyantı hala görülebiliyor mu? Görülebiliyor tabii ki. Hani testlerimizin yapılma insidansı, yani yapılma sıklığı azaldı. Ama hala var mı? Var. Dolayısıyla şu an bizim gördüğümüz durum aslında bu üç tane virüsün beraber oluşturduğu e, çocuklarda işte ateş, öksürük, boğaz ağrısı, daha büyük kendini ifade edebilen çocuklarda kas ağrısı, onun dışında karın ağrısı, ishal, kusma, yani birçok aslında vücudumuza sistemi etkileyen bulgularla acillere başvuru son derece arttı.